Geri sayım başladı. Ben 10'in en büyük hayranını arıyoruz. Cartoon Network'ün yeni şovu Ben 10 Zorlu Mücadele'nin şampiyonu sen olabilirsin. Eğer 7-11 yaşları arasındaysan CartoonNetwork.com.tr'ye gir, katılmak için başvurunu yap. Unutma, başvuru için son gün 19 Haziran.
Şapkam.
Kankalar, çubuklar, aman kaykaylara peşini bırakmayın. Hey, biz buradan. Hadi Noli, Filip de benden. Dönelim Max keyfimize.
Ha, hareketleri nereden kaptın şimdi belli oldu.
Biz de böyle kanka. Çubuğa bakacaksın, hareketi yapacaksın. Kankan arkandan, hareketi maxla.
Çokomelle eşek yaz.
Çokomelle aslan yaz.
Hadi ama benim de adımı yaz.
Gel Çokomel yiyelim, harflerle eğlenelim. İçi bulut bembeyaz, tadına doyum olmaz. Çoko çoko çokomel, çoko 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 çokomel.
Tara, tahmin etmeliydik.
Jelibonya benim olacak.
Buna izin vermeyeceğimizi biliyorsun.
Siz öyle zannedin.
Koruma kalkanı.
Tara için zaman dursun.
Bunu sen istedin.
Bu atış Jelibonya için.
İşte böyle.
Daha bir şey görmediniz.
Arkadaşlar, daha fazla çikolata dilemek için çile gerek yok. Çokotop'un çikolatası zaten çok. Coco Pops toplarını gerçek çikolatayla kaplayınca nefis çokotoplar çıkar ortaya.
Sihirli Çokotop lezzeti şimdi sihirli kaşık hediyeli.
Bu kaşıklar harika.
Sakın kaçırma.
Bir kase Çokotop isteriz.
Hey, puanları kaçırma.
Tamam gördüm.
Eyvah, hiç hoppamız kalmamış. Ne yapacağız şimdi?
Dur, bir fikrim var benim. Merak etme.
Ozmo, Ozmo, Ozmo. Eğlence ve macera, korsanlardan kaçmaca. Kap bir hoppa bana da. Bu lezzet bir harika. Çikolata dolu nefis bisküvi. İşte hoppa, kaçırma bu lezzeti.
Ozmo Hoppo, çikolata dolu nefis bisküvi.
Ozmo.
Haydi millet banyoya, bıcı bıcı dansına. Hiç yanmadan gözlerin Dalin'le banyoya. Bıcı bıcı yaparım, Dalin'le bıcı bıcı yaparım, Dalin'le ipek gibi saçlarım. Bıcı bıcı yaparım, Dalin'le mis gibi kokarım. Bıcı bıcı yaparım, Dalin'le bıcı bıcı yaparım.
Annelerin bir numaralı tercihi Dalin'le. İçimiz rahat, keyfimiz yerinde.
Çocuklarımızın sağlıklı gelişimini kutlamak için Türkiye'yi dolaşıyoruz. Karşı takımla her şeyiniz aynı ama hemen kazandınız.
Tabii kazanacağız çünkü biz çok güçlüyüz.
Çocukların güçlü kemiklerle sağlıklı gelişimine yardımcı olmak için Danino'da yüksek miktarda kalsiyum ve D vitamini var.
Siz de çocuğunuzun güçlü kemiklerle gelişimine Danino'yla destek olun.
Kemiklerin gücü adına!
Danino!
Her şeyi bildiğini sanan yetişkinler, kardeşler, rakipler. Hepsiyle mücadele etmek de zor iş. Ama Angelo için kolay. Zekası, komik stratejileri, tatlı diliyle Angelo herkesi yola getiriyor.
Good morning, research paper partner.
Angelo Kuralları. Bu akşam 21.50'de Cartoon Network'te.